Selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Aleyna ile sokak lezzetlerini keşfetmeye doyamıyoruz. İşte çileklisi, Hindistan cevizli, tarçınlısı, çikolatalısı veya böğürtlenlisi yiyebiliyorsunuz.
I love the chase
Mutlaka hazırlayın önden. Çünkü çoğu yer.
Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Aleyna ile sokak lezzetlerini keşfetmeye doyamıyoruz. Evet, Portekizlilerin meşhur meşhur tatlısı nataları. Evet, yani Portekizler dediğim zaman şu bakery'yi görebiliyorsunuz.
Senin favorin galiba anladığım kadarıyla bunlar.
<laughs> Kesinlikle Portekiz'e gittiğinizde
<laughs> Ben de ilk defa deneyeceğim bakalım.
Cafe de Nata bunları fresh'ini yapıyor. Dolayısıyla o yüzden burayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. İçerisinde çileklisi, Hindistan cevizli, tarçınlısı, çikolatalısı veya böğürtlenlisini yiyebiliyorsunuz. Bu arada içinde oluyor. Antep fıstıklısı falan bile var. Ama ben sadesini seviyorum. Bayılarak yiyebileceğiniz bir tatlı.
Hadi bakalım.
Gelin bakalım. Yani taze taze yapıyorlar. Sadece kart demişler.
Evet arkadaşlar, gelirken böyle yanınızda aman nakitim olsun falan mantığıyla gelmeyin. Mutlaka kartla gelin. Hani onları mutlaka hazırlayın önden. Çünkü çoğu yer kartla ödeme kabul ediyor.
İki tane mi yersiniz, birer tane mi?
Birer tane.
Tamamdır. O zaman üçlü nata alabiliriz. İstediğiniz gibi çeşitli de buradan alabiliyorsunuz. Bu arada vegan opsiyonları da bulunuyor. Veganlar için de.
Ben çilekli de.
Aa, çilekli mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sade mi? Sade mi? Böyle fiyatları var. Sıcacık natalarımız var. Evet. Burada kredi kartınızı pıtır diye ödeyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu uygulamayla kontaklı bir şekilde kredi kartınızı telefonunuza tanımladığınız zaman direkt bunu alabiliyorsunuz. Hemen.
Yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.